İçinden geçtiğimiz süreçte büyük dışsallıklar yaşıyor firmalarımız. Yüksek enflasyonla artan maliyetler, maalesef kur baskısı nedeniyle bunların fiyatlara yansıtılamaması, sadece yurt dışına çalışan ihracatçı için değil, aynı zamanda lokal fiyatlarla fiyatlama yapan firmalar da dahil olmak üzere maalesef kâr eden firmaları görmek bugün neredeyse imkansız. Çok basit anlatımla size bir örnek vereyim. Diyelim ki bir firma 100 lira satış yapıyor ve bütün giderlerden sonra finansman gideri vergi öncesi, yani faaliyet kârı olarak 25 lira kazandığını düşünün. Yani 100 lira satıyor, faaliyet giderleri sonrası 25 lira kazanıyor. Ve bu firmanın 100 liralık da banka kredisi olduğunu düşünelim. Faizlerin birden artmasıyla birlikte son bir senelik dönemi alıyorum. Yaklaşık %50'lik bir finansman giderine maruz kaldı ki bugün itibariyle faizler maalesef yaşanan konjonktürel nedenlerden dolayı daha da yükseldi. Ama 50 alalım. 50 lira finansman gideri yazdığı takdirde bu yüksek karlılık kaydeden firma dahi 25 lira zarar etmekte. Ki bugün itibariyle %25 faaliyet karına sahip olan firma bulmak çok zor. Dolayısıyla finansman giderlerinin yüksek olduğu böyle bir dönemde kur baskısıyla fiyatlara maalesef maliyetlerin yansıtılamadığı bir dönemde kar etmek neredeyse imkansız. Peki bilançoya etkisi nasıl oldu? Öncelikli olarak finansman giderlerini dahi ödemeyen firmalar oluştu. Kredi bulamadığı için bunu istediği gibi nakit akışını döndüremeyen firmalarımız olması nedeniyle bu firmalar zarar kaydettiler. Bir taraftan da kaynağa ulaşamadılar. Yine biliyorsunuz regülasyonlardan dolayı bilanço yapısını kuvvetlendirebilmek için kullanılan krediler kısada kaldı. Genel olarak bilançolar da terse döndü. Peki banka tarafından bakalım. Bankalar finansman giderlerini dahi ödeyemeyen, bilanço yapısı terse dönmüş, bütün finansal oranları bozulmuş bu firmaya ne düzeyde destek olabilirler? Bunların nedeninden dolayı bankalarımızla, firmalarımıza ihtiyaç duydukları kaynakları veremez noktaya gittiler. Peki bu firmalarımız ne yapacaklar? Bu firmalarımızın önünde bir tek alternatif var. Bu da Borç yapılandırma. Eğer finansal borçlarını yapılandırdığı takdirde faaliyetlerini sürdürebilecekse bu firmalar piyasa tehdidi almaksızın, o zaman finansal yeniden yapılandırma, finansal borçlarını yapılandırsalar dahi piyasa tehdidi devam edecekse de konkordato alternatifini düşünmek mecburiyetindeler. Yalnız uygulamalarda görüyoruz ki maalesef firmalarımız aslında finansal yeniden yapılandırmayla bu borçlarını yapılandırdıkları takdirde faaliyetlerini devam edecek olsalar dahi maalesef bilmedikleri için ilk tercihleri konkordato oluyor. Yine konkordato almış olan firmalar için finansal yeniden yapılandırma konkordadan çıkmak için bir alternatif, çok iyi bir alternatif. Bu da çok iyi bilinmiyor. İşte biz dernek olarak, FOYDER olarak, finansal ve operasyonel yapılandırma profesyonelleri olarak uzmanlarımızla birlikte ve dernek olarak, regülatör görevi olarak bu derneğin bunları size en doğru şekilde anlatmakla kendimizi sorumlu tutuyoruz. Herhangi bir konuda danışmak üzere bizlere başvurabilirsiniz. İnşallah bugünleri de atlatacağız. Ancak ortak akılla ve birlikte çözümler üreterek bunun üstesinden gelebiliriz. İyi günler diliyorum.